Ama sorunlar bu kadar büyümüşse tencere yıkar adamı. Ben size söyleyeyim. O kadar kendine güvenmeyeceksin. O altı ay seçimlere kala hediyeler dağıtmak suretiyle insanları ikna edeceğini zannediyorsan aldanıyorsun.
Onu siz, siz de kendinize çok güvenmeyin.
Beş market mi yapıyor? Benim elimde şu elektrik faturası Mayıs, Ağustos ayları üç aylık dilimde birim fiyatı yüzde on bir, T R T payı yüzde yüz otuz, enerji fonu yüzde yüz on. Bu beş market mi yapmış bunu? Bu böyle bir şey olabilir mi? Şimdi beş market yapmışsa Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunu var. Eskiden de vardı. iki bin on beş yılında yenilemişler. altı bin beş yüz seksen beş sayılı perakende ticaretin düzenlenmesi hakkında kanun var. Haziran ayında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkmış. Bakanlardan oluşan bir komite var. Fiyatların kontrol altına alınmasına dair komite. Ne yapıyor? Uyuyor mu bunlar? Niye gereklerini yapmıyorlar? O zaman sosyal hukuk devletinde bu kanun, bu kararname var da bunun gerekleri yapılmıyorsa, bugüne kadar beklenmişse bunun günahı, günahkarı vatandaş mı olacak? Böyle bir bakış açısı olabilir mi? Şimdi başka hususu söyleyeceğim. Şimdi marketler deniyor. Dev marketler. Ya arkadaşlar, bu marketleri kim yaptırdı? Bu alışveriş merkezlerini kim sokak aralarına soktu? Kim bu marketlerin önünü açtı? Yani bunlar yol geçen anında Türkiye Cumhuriyeti'nden izinsiz, ruhsatsız gidip de oralarda süpermarket açıp da binlerce, yüzlerce şubelerini açmak suretiyle bu kadar malı toplayıp stoklarken devlet uyudu mu? Devleti idare edenler neredeydi? Ahbap çavuş ilişkilerini bırakmak gerekmez miydi? Yani her isteyene market açtırmak, o bakkala karşı, manava karşı, esnafı korumak için bu ticarethanelerin önünü açarken, bankalardan kredi alırken, bu alışveriş merkezleri yapılırken, devasa kiralarla verilirken, bu marketler açılırken biz uyuduk mu? Niye önlem alınmadı? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli sorunu planlaması yok. Plan yapmıyor bu ülke. İsteyen istediğini yapıyor. Şimdi siz bu marketlere kızacaksınız. Diyeceksiniz ki kardeşim gidin de Avrupa'da bakalım sokak arasında market görebilecek misin böyle? Şimdi isimlerini veremiyoruz çünkü vermek lazım. Verdiğin zaman milletin aklına gelecek. Evet ya benim sokağımda da var, ne işi var bunun diyecek. Biz bunların hepsini seyrettik. Kim seyretti? Sermaye seyretti.
Eskiden beş yıllık planlama yapılırdı.
Sermaye istiyor. Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Örnek vereyim. Pardon abi. Şunu söyleyeyim.
Yok yok o değil.
Şimdi, şimdi bu ülke, bu ülke doğrudan gübre desteği veriyordu.
Eskiden beş yıllık planlama yapılırdı diyorum.
Gübre satanı, stokçuyu homurdandığı için, memnun edemediği için hemen bir yıl sonra vazgeçti. Navlun desteği nerede? Şu anda pandemi sonrası, evet pandemiden sıkıntı çektik. Üretici satmak istiyor her yere. Zor da değil. Yurt dışına mal satmak kompleks gerektirmez. Navlun desteği yok, bulamıyorsun. Nakliye yapamıyorsun. Çok pahalı çünkü. Arz talep meselesi. Devlet burada lazım. Ben size başka bir şey söyleyeyim.
Navlun, nav, navlun krizi her yerde var.
Bir saniye sözümü kesmeyin. Şimdi İstanbul'da beş bin yeni taksiye hayır diyen kim kardeşim?
Tüm dünyada var.
Şoförü ve halkı bir kenara koy. Kim bu? Sermaye sahipleri. Sen neredesin? Niye sahip çıkmıyorsun?
Bu, bu ülkenin İstanbul ili yirmi milyona dayanmışsa, hala aynı taksi sayısıyla gidiyorsa, bunun önüne açmıyorsan, bunun önüne set çekiyorsan niye çekiyorsun? Kimin menfaatini kolluyorsun? Kamu yararı nerede? Kimi koruyorsun sen? Ha, şimdi meselelere böyle bakmak lazım. Seçilir mi? Bu, bu mesele, o, o büyük sözleri göreceğiz. Bak neyin, neyin Cem Bey kendisine güvenli veya o garanti göre bir alternatif olmadığını zannediyor şu anda. Kim yönetecek? Kim yapacak? Ama sorunlar bu kadar büyümüşse tencere yıkar adamı. Ben size söyleyeyim. O kadar kendine güvenmeyeceksin. O altı ay seçimlere kala hediyeler dağıtmak suretiyle insanları ikna edeceğini zannediyorsan aldanıyorsun.
Onu siz, siz de kendinize çok güvenmeyin. Siz de kendinize çok güvenmeyin.
Ha, düzelteceksin kendini. Düzeltmezsen ben ceketimi asarım bana oy verir dersen çok büyük yanılgı içinde olursun. Ben size söylüyorum. Çok büyük yanılgı içinde olursunuz. Başka bir şey söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nde ne yok? Planlama yok dedim. Yani neyi nerede ne kadar üretilecek, neyi nerede yapacak? altmış bir üniversite İstanbul'a niye açılıyor arkadaş? Açtım madem bu kadar üniversite ihtiyaçsa bunun karşılığında olan barınmayı gerçekleştirebilmek için niye bunun önüne zamanında o planlamayı yapmak suretiyle önüne alamadığında bu duruma düşüyorsun? Bu tartışma niye? Yani muhalefet eğer bunu körükleyip abartıyorsa, muhalefetin bu kadar gücü varsa seç- seçim kazanırdı ya. Böyle bir şey yok. Bunların üzerine set çekemezsin. Bunları örtemezsin. Güneş balçıkla sıvanmaz. Ha, Türkiye Cumhuriyeti tespitimi ben buraya da söyleyeyim size. Belli bir dönem uçtu, doğru. Nasıl uçtu biliyor musunuz? Çünkü bin dokuz yüz seksenden sonra köyden şehre göçün hızla arttığı gözüküyor. Bir kimlik arayışı oluyor. Elbette yönetenler belki o beceriyi gösteremiyorlar. Bir bolluk var, para bolluğu var. Harcama yapabiliyorsun dünyada. Zenginleşenler oluyor. Ama devam eden zamanda bu para sıkı para politikasına dönüyor ve para bulamaz hale geliyorsun. Aşırı borçlanmış bir şekilde. AK Parti'nin en büyük hatası iki bin on yılında kaldı. iki bin on yılından sonra yenileşemedi. Göremedi onu. Ve şu anda da en büyük sıkıntı o. Ha, alternatif olamadığı için seçim kazandı. Ama bu mutlak bundan sonra da kazanacağı anlamına gelmez. Başka bir şey söyleyeyim. Bilinmeyen bir gerçek değil bu. Esasında e, internette de baktığınızda görüyorsunuz. Kredisi takibe düşen iki milyar Türk lirası var Türkiye Cumhuriyeti'nde. İcra takibinde bunlar. İflas takibinde bunlar. Bu, bu çocuk oyuncağı değil. Borcu borçla döndürüyorsun. Devlet de onu öyle yapıyor.
iki milyar mı dedi?
Evet, iki milyar Türk lirası şu anda kredisi takipte olan. Baktığınız zaman Nisan, Mayıs, Haziran verilerine baktığınızda bu gözüküyor.
Çok para değil şimdi.
Rahatsızlık var. Ben, ben indirmedim üç milyar, üç, üç milyar altı yüz milyon T L'yi varlık fonundan e, kamu bankalarına. Niye?
Görev zararıydı o. Neyin karşılığı yatırıldı para oraya? üç milyar altı yüz milyon kimin parasıydı?
Görev, hocam görev zararı değil, onu konuştuk.
Hepimizin parasıydı.
Bankacılar yazdı.
Bir zarar.
Görev zararı değil o.
Bak, devam edeyim. Müsaade et.
Orada görev zararıyla tahsil edilemeyen kredi aynı şey değil.
Müsaade et, müsaade et. Şimdi, şimdi, şimdi başka bir şey söyleyeceğim. İsrafta. Had safhada israftayız. Kamu tasarruf yapmıyor. Ben inanmıyorum kamunun tasarruf yapmıyor. Şimdi belki yapacak, aklını başına alacak. Kimin parasını harcıyor kamu? O lüks araçlar kim için alınıyor? Kazandın da mı aldın? Niye alıyorsun?
Sizin hep eleştiriniz bu kamu tasarrufu noktasında.
E, ya, çünkü çünkü siz e, elinizde para yoksa, imkanlarınız e, sıkıntıdaysa, öncelikleriniz farklılaşmışsa, tamam yolları, köprüleri hepsini yaptın, ettin ama netice itibariyle geldiğin şu yerde artık görmen gereken bir husus var.
Evet.
O da, da dardasın sen.
Bütçe denk olmuyor bu iş. Onu anlatıyor.
Dardasın sen. Ben bense bense bir rakam getirdim. Bilmiyorum, onu şuradan hızlı bulabilirsem yayın akışında olmazsa söylerim.
Hemen ama çok böyle şeylere boğulmadan rakamlara, teknik o.
E, biliyorum boğulmamak lazım ama baktığınız zaman Millet Parkı'na yaptığınız harcamalar ile bugün tartıştığımız yurtlarla ilgili harcamaları karşılaştırdığınızda, önceliğinizi, o planlamayı zamanında yaptığınızda çok daha az rakamlara bu sorunu çözebilecek kabiliyete ve kapasiteye sahipsiniz.
Yok yok, net anlatıyor ya.
Ama yapmamışsınız. Yani altmış bir üniversiteyi İstanbul'a, Türkiye Cumhuriyeti'nin değişik yerlerine bırakın ara eleman bulamamaktan kaynaklanan sorunu, herkesi üniversite mezunu yapabilme gayretini, ama bizim oraya gönderdiğimiz bu insanlara karşı sorumluluğumuz şu: barınma. Bu barınma sadece gidip konaklaması kalması değil ki. altı yüz elli liradan bahsediyoruz ama altı yüz elli lirayı alan üniversite öğrencisinin aylık mesarifi ne kadar? Ona bakmak lazım. Ben size başka bir şey söyleyeyim Hülya Hanım. Hı hı. Şimdi biz geliri yükseltememişiz. Şu anda çalışan ve emekliler yüzde otuz beş piyasanın altında. Enflasyonun altında kalmış, eziliyor, alım gücü yok. Paran kıymetsizleşmiş. Paran değer kaybediyor. Paranın gücünü koruyamıyorsun. Koruyamadığın için Yaşar Hocam'ın aldığı maaş, Cem Bey'in aldığı maaş, asgari ücretin aldığı iki bin sekiz yüz yirmi beş lirayla biraz önce verdiğim örnekte gülümsediniz. O çamaşır makinesinin dörtte birini veya yarısını ancak alırsın asgari ücretle. Şimdi demek ki bir sorun var ortada.
O zaman
Şimdi bunu sadece iç mihraklar, dış mihraklar olarak açıklayamazsın ki. Çünkü sen sen balık baştan kokar. Sen mazotta, enerjide almışın başını gidiyorsun.
Ya Ersan Bey, inanamıyorum ya.
Almışın başını gidiyorsun.
Bir artı bir altı bin lira mı kira?
Ben şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bu stokçuluk meselesi var ya. Hani fahiş fiyattan ceza kesilmesi. Önce, önce devlete keseceksin. Devleti yönetenlere. O elektriği, mazotu onları arttırdığı için keseceksin. Şunu söyleyip bitiriyorum. Kanaatimce bir sorun var. Ciddi olarak var.
peki.
Sayın Kasapoğlu ne derse desin var. Öğrencilerde var. Ve Sayın Cumhurbaşkanı gençlerle konuşmak istiyor, konuşuyor. Yollar yaptım, köprüler yaptım, onu yaptım, bunu yaptım diyor. Ama Karınlar doymazsa kulaklar duymaz. Neticede bir gerçek var. O da şu. İnsanların maddi sıkıntıları var. Bu maddi sıkıntıları aşmak için sizin öncelikleriniz olmalı. Para bulmak, üretmek ve bu insanların karınlarını doyurmak sosyal hukuk devletinin bir gereği olarak üzerinize düşen her türlü vazifenin en küçük e, ihmalle bırakmaksızın yerine getirmek zorunda ve taahhüdündesiniz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Ersan Şen.
Çünkü devlet ağlama yeri değil, hizmet üretme yeri.
Şimdi